Ne işle meşgulsünüz diye soruyoruz. Ne işle meşgulsünüz?
Ben valla bir fabrikada çalışıyorum. Traktör parçaları üretiyoruz.
Öyle mi?
Aynen.
Peki e, tam olarak göreviniz nedir orada?
Montaj. Montaj işi yapıyoruz, evet.
Montaj yapıyorsunuz. O fabrikaya e, montaj elemanı olarak girmek için, çalışan olarak girmek için hangi şartları karşılamak gerekiyor? İsteyen girebiliyor mu hemen?
İsteyen girebiliyor da yani şu anda işçi alımı yok ama isteyen yani işçi aldığı zaman başvuruyor, giriyor yani. Bir şeysi yok.
Yani tecrübesi olmayan biri de girebilir mi?
Aynen öyle. Giriyor.
Peki maaşı nedir? Orada ilk başlayan kişi ne kadar maaş alır?
Valla maaşı bizim orası biraz şey sendikal olduğu için biraz iyi yani. Şey değil yani, kötü değil yani.
Ne kadar?
İlk giriş otuz otuzdan başlıyor yani ilk giriş.
otuz, kırk, elli, otuzdan başlıyor.
Aynen.
Siz tecrübeli olduğunuz için biraz daha fazla alıyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet. Peki bu işin zorlukları nedir? Bir e, araç fabrikası diyebiliriz. Araç fabrikasındaki montaj elemanı olarak çalışmanın zorlukları nelerdir?
Aynen. Ya zorlukları bedenen bedenen zorluğu var. Başka bir iş zorluğu yok yani. Öyle montaj yapıyorsun. O kadar şey yok yani. Fazla bir şey yok yani. Zorluğu yok.
Peki e, yanlış yaptığınız zaman?
Yanlış yaptığın zaman düzeltiyorsun. Bir sıkıntı olmuyor. Biraz fırça yiyorsun, o kadar.
Öyle mi?
Yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.